Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile başlayan eğitim-öğretim yılı, okullarda hem öğrenciler hem de öğretmenler ve idareciler için pek çok uygulama farklılıklarını da beraberinde getirdi. Ümraniye Çekmeköy Sancaktepe Sınav Eğitim Kurumları, eğitimde yeni uygulamalara ilişkin bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda konuşan kurucu Başkan Sabri Şenel, eğitimin ve özel okulların önemine değinerek, çocuklarımıza huzurlu, mutlu gelecekten umutlu oldukları bir ülke bırakmanın yolu eğitimden geçiyor dedi.
Malum biz tabii Türkiye bir Covid geçirdi. Covid döneminde yani şeyi bu hastalığı, bu problemi, problem karşısında tedbirini alan, refleksini geliştiren ve online eğitime geçip en başarılı olan kurum Sınav'dı yani. Yani çocukların bizim şeyimizde hiçbir kayıpları olmamıştır yani. Bu ülkenin kaliteli insan yetiştirmesi gerekiyor. Bunun bir ayağı devletin okulları, bir ayağı da neresi? Özel sektör. Biz özel sektör tarafındayız. Özel sektör biraz daha efendim bu noktada tabii arz talep koşullarına göre faaliyet gösterdiği için yani müşteri olmak zorunda. Yani kaliteli eğitim vermediğin zaman da müşteri olamazsın yani. Hem online hem yüz yüze bu 3, 4, 5 All-Star diye bir sınavın online dijital şey yapan efendim hizmet veren bir paketi efendim, sınavla o 3, 4, 5'in kadrosu işbirliği yaptı. Ve şimdi biz böyle şeylik, hibrit bir uygulama içerisindeyiz. Hem yüz yüze eğitim veriyoruz hem de efendim online eğitim veriyoruz. Şu an Ümraniye'de bunu, yani Ümraniye'de Türkiye çapında böyle bu marka işte kurumlardan en önde geleni Sınav. Hem diyelim ki öğretmenlerimiz dersler anlatıyor ama bunun yanında yani öğretmen bir defa ders anlatıyor. Çocuk diyelim ki anlamadığı bir konu olduğu zaman ne yapıyor? Soruyor öğretmene. Bazen fırsat da olmayabiliyor. Ama biz bu şeyle beraber bu efendim dijital yayınla, bu yüzde online yayınla daha doğrusu yani çocuk şeye giriyor. Bizim sistem içerisinde konuların anlatıldığı, özellikle bu sayısal derslerde fizik, kimya, biyoloji, matematik derslerinde yani ister 3 defa, ister 5 defa, ister 10 defa gidiyor sisteme. Oradan öğretmenin şeyini dinliyor yani. Efendim konu anlatımını dinliyor. Efendim bu tabii şeydir, soru çözme noktasında en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu şeylerde, okullarda. Defalarca onu izleyip hatta şeyi de var. Yani soru sorabilir, bunu yazdığı zaman sisteme oradan sorularına cevap alabilir. Eğitim açısından bir devrimdir. Belki de yani şu sınavlarda On binlerce öğrencinin sıfır çektiği bir şeyde bahsettiğim bu şikayeti ortadan kaldıracak bir adımdır. Yani bunu tabii hem şey ölçekte, ülke ölçeğinde bunu sınav kendisi duyurdu. Şu anda reklamları var. Ama biz de Ümraniye, siz değerli arkadaşlarımızla bunu bir farkımız olarak sizlere ifade etmek, paylaşmak için sizleri buraya davet ettik. Hani bu zorunlu eğitim biliyorsunuz. Ya bu zorunlu eğitim özel okullar, kurslar, eğitimin özel tarafı efendim devletin üzerine olan o yükü alıyor devletten. Aslında bunu gönüllü, belki hani bu dediğimiz gibi Alemdar Caddesi'nde veya Türkiye'nin şeylerinde, caddelerinde, sokaklarında olan okullardaki, özel okullardaki veya kurslardaki birçok arkadaşımız, yani kurduğu kurum, birçok öğretmen odasında bir araya geliyor, özel okul açıyor, özel kurs kuruyor, hanımının bileziklerini veriyor, yani zarar ediyor, batıyor, iflas ediyor. Böyle binlerce kurum vardır yani. Şimdi bugün ne oluyor? Onu nereden alıyor? Kimseden almıyor yani. Kendi nişan yüzüğünü bile, bileziklerini bile bunun için feda eden insanlar vardır. Yani dolayısıyla bu şeyleri, müteşebbis ruhlu kardeşlerimizi hakikaten takdir ediyoruz. Yani devletimizin yapması gerekeni aslında bu müteşebbis insanlar, eğitim, özel eğitim işletmeci işi yapanlar yapıyorlar. O yüzden bunlara takdir gösterip boynlarına madalya takılacağı yerde, yani şey denildi ki şu anda bu özel okul sahiplerine, kursları devlet okullarına gidip tanıtım yapın kardeşim. Gidip tanıtım yapın. Yani okulunuza gidin, okullarımıza gelin, tanıtım yapın. Niye tanıtım yapın? Her tanıtım oradan bir öğrenciyi sınıftaki nefes alıyorlar değil mi? Biliyorsun hijyenik değil. Yani şu anda basına yansıdı, müstahkem bulamıyorlar. Yani oradaki efendim o yani okullarda basatlı karşı 50 kişi civarında, hatta onun da üzerinde çocukları bir sınıfa tıkamışsın. Hatta bunlara efendim yeterli araçtan gereçten efendim mahrum. Çoğu kez de zaten bu tasarruf tedbirlerinden dolayı zaten bu okula şey bulamayan, müstahkem bulamayan ne yapacaktır? Hepsinde efendim o ihtiyaçların giderilmesi, karşılanması noktasında sıkıntılar var yani. Ya o zaman bunu yapacak olan nedir? Bu mesela özel okulların kontenjanlarının biliyorsunuz yani tamam dolu değil. Yani işte 160-70 civarında efendim kontenjan şey var, dolduruyor. En az 40'tır 50'dir boş. Ya bunları devletin okulundan alacaksın, o öğrencileri bir şeye vereceksin yani. Ama benim kardeşim işte az önce anlatıldı. Ali Gram baş kesen yani. Kardeş sen bunu, kardeşim, okul müdürüm, okul idarecim, sen bunu şeyle yapıyorsun, devlet memurusu yapıyorsun. Biz de tamam yasalar üstünde biz de yapıyoruz ama bunu biz gönüllü yapıyoruz yani. Bizi böyle mobbing yapamazsın, bize baskı uygulayamazsın ya. İnsanı yaşat ki diyor Şeyh Edebali biliyorsunuz. Devlet yaşasın. Yani efendim insanı yaşatmak için de insana bir defa kaliteli, nitelikli eğitim vermek gerekiyor. Bu ülkenin insanları bak, bulunduğumuz coğrafya. Yani Türk milleti bulunduğumuz coğrafya Farkındasınız, bizim dışımızda şu an mesela Suriye'den insanlar buraya geliyor, Afganistan'dan sınırlaşarak geliyor. Ama gelen insanlara bir bakıyorsunuz ki efendim yani son derece farklı. Hani Müslüman dersen onlar da Müslüman bizim gibi ama son derece efendim daha böyle bizim Cumhuriyet'in kurulduğu yıllardaki var ya 70-80 sene önceki dedelerimizi hatırlayın. Resimler vardır bizim şeylerde, bu resimler, eski resimler. Bu resimlere bak, onları görüyorsunuz. Bunu sağlayan da nedir? Bu ülkenin kurucusu Atatürk'tür. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerleridir. O yüzden bu kuruluş değerlerini de gözümüzün nur gibi efendim koruyacağız. Eğitim kurumları da yaptığımız işte şu anda bu Cumhuriyet değerlerini genç nesillere vermek, yani çocuklarımıza böyle bir ülke, efendim huzurlu, mutlu ve gelecekten umutlu oldukları bir ülke bırakmanın yolu efendim eğitim kurumlarından geçiyor.
Toplantıda söz alan Sınav Eğitim Kurumları Ümraniye Çekmeköy Sancaktepe Genel Koordinatörü ve Ümraniye Sınav Anadolu Lisesi Müdürü Gürkan Taşkın, Sancaktepe Sınav Okulları Müdürü Mahsun Avcı ve Çekmeköy Sınav Kurs Müdürü Cemal Bulut ise sınav eğitim kurumlarındaki yeni uygulamalar hakkında bilgi verdi.
Yüz yüze eğitim vermemizin yanında bir de online eğitimimiz var. Bu online eğitim üzerinden bu sene 3-4-5 yayınlarıyla bir anlaşma yapıldı. Bu sene birlikte devam edeceğiz. 3-4-5 yayınları aynı zamanda Türkiye'de hani iyi bir yayın olarak tanımlanıyor. Burada bizim hem YKS sınavına hazırlanan öğrencilerimiz sistemin içinde yer alacak. 3-4-5 yayınlarını almış olacaklar. Sınav eğitim kurumları hem online hibrit bir sistem uyguluyoruz. Hibrit sistemin içinde MyExam'i diye bir programımız var aynı zamanda. MyExam üzerinden öğrencilerimize kullanıcı adı ve şifre veriliyor. Oradan giriş yaptıklarında 3-4-5 yayınlarına bağlantı sağlanıp oradan fenomen öğretmenlerden ekstradan ders anlatımı alabiliyorlar öğrencilerimiz. Burada bu ders anlatımları alındıktan sonra aynı zamanda matbu yayın da veriyoruz. Yayın 3-4-5 yayınlarımızın aynı zamanda her branştan alanlarına göre matbu yayın da verildikten sonra oradaki yayınları çözdükten sonra öğrencilerimiz sisteme entegre yapılıyor ve entegre yapıldıktan sonra cevap anahtarlarını girdikten sonra öğrencimiz hangi soruları yanlış yaptıysa aynı zamanda orada öğrencinin düzeyine göre düşük, orta ve iyi altyapısı olan öğrencilerin kendi seviyelerine göre ders anlatımlarının talebinde bulunabiliyor. Aynı zamanda eksik olduğu konularla ilgili konu eksiklerini oradan tamamlamış oluyor. Ayrıca sınav eğitim kurumlarının Bir uygulaması daha var. Ondan da bahsedeceğim ben size. Mesela öğrencimiz akşam evde ders çalışırken matematik sorusu çözüyor. Çözemediği bir durumda, takıldığı bir durumda o uygulamada Sova Exam'i diye bir uygulamamız var. MyExam'in içinde, bizim okul uygulamamızın içinde. Sova Exam'de o fotoğrafı, sorunun fotoğrafını çekip uygulama üzerinden soruyu yolladığında soru o sistemin içinde hocalarımız var. Hocalar o soruyu çözüp tekrardan geri dönüyorlar. Yani 24 saat bu hizmeti de veriyoruz. Yani öğrenciler hem okulda yüz yüze eğitim alıyorlar hem evde online sistemden eksik oldukları konular ya da anlamadığı bir konuyu oradan izleyebiliyorlar. Aynı zamanda soru çözümünü de yapabiliyorlar. Bu açıdan öğrencilerimiz aslında bu dönemde çok şanslılar. Eskiden hani öğrencilerimiz bu kadar şeyden yararlanamıyorlardı. Ben kendi öğrenciliğimi biliyorum. Ben de 2000 yılında sınav dershanesi öğrencisiyim. 2000 yılında üniversiteyi kazandık. Gittik üniversite okuduk. Geldik tekrar öğretmenliğe başladık. Yaklaşık 17 yıldır Ümraniye Sınav Eğitim Kurumları'nda çalışıyorum. Öğretmenlik yaptık, idarecilik yapıyoruz şu anda. Bu açıdan hem kurumlarımızda yüz yüze eğitim yapılırken iyi bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda dediğim gibi bu sektörde online'da bir ihtiyaç olduğu için biliyorsunuz öğrenciler bazen yüz yüze eğitim alamıyorlar. Alamadıklarında YouTube'dan işte fenomen öğretmenlerden destek alıyorlar. Bizim yaptığımız işte aynı bu şekilde 3-4-5 yayınlarının fenomen öğretmenlerinden All Star'dan öğrencilerimiz destek alıyor aynı zamanda. Bizim öğretmen kalitemiz de aynı şekilde çok iyi. Öncelikle yüz yüze eğitim veriyoruz, sonra da online'a destekliyoruz.
Biz Sancaktepe'de artık örnek gösterilen bir okul ve kurs haline geldik. Dinamik bir kadromuz var, genç bir kadromuz var. Bu anlamda deneyimli bir kadromuz var. Özellikle biz kurumlarımızda rehberlik ve koçluk anlayışını son yıllarda çok ön plana çıkardık. Malum şu an eğitimde en büyük sıkıntı nedir? Baktığımız zaman çocukların rehberlik alamaması. Yani özellikle pandemiden sonra yaşanan sıkıntılardan kaynaklı gerçekten çok sorunlu bir kitle var karşımızda. İşte biz bunu bir nebze de olsa kendi kurumlarımızda tamamlamaya çalıştık. Yani gelen bütün öğrencilere tek tek dokunuyoruz. Başka özel okullardan mesela şu an bize kayıtlar geliyor ve hep şunu söylüyorlar: Keşke daha önce gelseydik. Niye diye soruyoruz. Diyorlar ki çocuğumuz burada kendisini değerli hissediyor.
Bu çok anlamlı bir kelime. Yani değerli hissettirebilmek, değerli olabilmek. Demek ki çocuklarımız gerçekten kendilerini değersiz görüyorlar. Şimdi devlet okullarına baktığımız zaman demin onu konuştuk. İşte sayıları 50 kişi bulan sınıflar var. Yani biz okulları geziyoruz, görüyoruz. Yani çocukları bulmak, dokunmak, bir yere getirmek çok zor. O açıdan zaten biz de Sancaktepe'de çok cüzi rakamlar aslında bu hizmeti veriyoruz ve gerçekten de çocuklara dokunuyoruz. Yani bu yıl özellikle birçok fen lisesine, güzel sanatlar lisesine güzel öğrenciler gönderdik. Yani belki birçok yerde kaybolacak olan öğrenci burada kendisini buldu.
Biz eğitim olarak bu sene zaten kıymetli hocalarım söyledi. Farklı bir sisteme geçtik ve bunun verimini de görüyoruz. Neden? Çünkü biz eğitimin içinde olduğumuz için çocuklarla sürekli, velilerle, çocuklarla, öğretmen arkadaşlarla beraber olduğumuz için eksikleri biliyoruz. Eğitimde ne eksik var, ne fazla var. Bunun için de farklı bir sisteme gittik bu sene. Hem sınav yayınları, 3-4-5 yayınlarla ortak çalıştılar. Bu sene hocalarım söyledi ama bir de deneme kulübümüz var bizim. 11 farklı yayından 54 tane de deneme çözdüreceğiz çocuklarımıza. Maddi durumu iyi olmayan, malum Türkiye'de iyi olmayan çocuklar dershaneye gidemiyorsa en azından eğitimin içinden kopmamak için, yarıştan geri kalmamak için deneme kulüplerine geliyorlar. Bunda cüzi bir miktara farklı yayından 11 farklı yayından 54 tane deneme çözdürüyoruz. Bu da ayrı bir özellik oldu. Şimdi çocukların çözmedikleri soruları, kişiye özel kitaplar olsun, tecrübeli kadro usulü olsun ve OS'lardaki hocaları indirirlerse hiçbir şeyle eksik kalmayacak. Bunun için ben kurumlarımıza teşekkür ediyorum.